Selam arkadaşlar. Bugün biz Türkiye'nin ilk ve tek sosyal medya müzesi Happy Hour'dayız. Burada doyasıya fotoğraflar çekeceğiz. Bunun gibi inanılmaz güzel arka planlar var.
Evet, bazılarını kırdık falan.
Burada inanılmaz.
Sürpriz!
Biz evet.
Happy Hour'dayız. Nautilus AVM içindeki Happy Hour'dayız. 3 tane şube var.
İzmir'de de var, Ege Perla'da, Bayraklı'da.
İstanbul'da Taksim'de Grand Pera'da da var.
Bugün sanat sanat için midir yoksa sanat bizim için midir? Bunu da tartışacağız.
Sanat bizim için.
Ayrıca hemen kaza belaya başladık. Medlama olarak daha birazdan göreceksiniz zaten buraya böyle bir
Kemal'e like atarken şey
Ben
Kemal Aga sıkıntı oldu.
oldu abi.
yapmadım, bu sefer ben yapmadım. Bak bu sefer ben
Yapmadım.
Bak daha bismillah videoya başlayamadık daha.
yapmadım.
Oğlum ben yapmadım.
Videonun girişini şurada alacaktık. Kim kopardı?
Bu sefer ben yapmadım.
Abi ben
Ya ben bir şey demiyorum, kim kopar?
Bu sefer ben yapmadım.
Kemal'e like atıyordum.
Ha.
Çok ağırmış dedi, bir anda koptu.
Koptu.
<laughs>
Emre var mı yanında tornavida gibi bir şey? Oynatma Kemal.
Allah için sen ne çıkardın ya?
He? Oynatma. Hemen hallediyorum.
Bununla mı geziyorsun sen? Yemin et. Bu mu var anahtarlığında?
Çok gerek kalmayacak gibi. Niçin tornavidayla geziyorsun?
Nesin sen şey?
Saatçi misin sen? Başkan mısın sen?
İnanılmaz ya, saatçi gibi. Ne
Ah.
Oldu mu?
bırakayım be?
Bırak ama düşecek.
Kafama düşecek be? Biri tutacak be?
Aa, aa, aa!
Yavaş yavaş.
Tutun, tutamıyor.
Abi.
Şey var mı?
Evet.
Ben hafif yani hafif
Bir bırakın bakalım ne oluyor Melih Bey.
Bırak bir abi.
üstüme düşmesin kalbin Kemal.
Çekil hemen altından.
Bırak abi. Versene tornavidayı bir tık daha.
Nasıl?
Aa, yamuk bile olmadı be.
Ve eskisinden daha güzel oldu değil mi?
Ama o kadar da değil herhalde ya.
Ha? Niye eskisinden daha sağlam olmadı mı eskisinden?
Öyle mi? Bravo başkanım.
Bakalım arkadaşlar bugünün sonunda neler <laughs> ki
Kaç tane konsept kalıyor?
Tamam, daha fazla zorlamayalım.
düşünün, ben daha hiçbir şey ellemedim.
Buyurun.
Bu benim daha ellememiş halim.
Ben teşekkür ederim.
Daha açılışı bile yapmadık.
Ben daha açılış yapmadım.
Kemal ne biçim like atıyorsun ya?
Evet. Bugün inanılmaz fotoğraflar çekeceğiz. Zaten göreceksiniz bütün fotoğrafları.
Hadi başkanım gir. Ha sen girme, ben
Ben kaş yaptım kendim.
Oha bir şey tanıtıyorum. Oha diyorum live Instagram hesabında görebilirsiniz. Ayrıca küçük yarışmalarımız da olacak. Şimdi ben sizin bir fotoğrafınızı çekeyim şöyle. Burada istediğiniz gibi her şeyi dokunabiliyorsunuz da bu arada. Hazır mısınız? Bence çok iyi oldu abi. Wow.
Yani her şey gerçekten kırdın,
Kalbinizi kırarım.
Ama kırıktı
kolunu
Kırıldı mı?
ya zaten.
da keza.
Ah, kırıldın mı?
Aa, pardon, kafanıza gelmesin.
Zaten kırıktı.
Burada sakatlanan inşallah yoktur ya, şu baksana şurada.
Gel.
İyi bir şey aman.
Aa! Olabilir. Ya
Bir like,
Bak değil mi?
çok güzel fotoğraflar
Sen niye her
bir nasihat eder.
çıkar buradan ya.
şeyin içine giriyorsun?
Çok ben niye <laughs> baksana bir dakika bak bunu story şeklinde çekmek istiyorum. Bence çok iyi ya buranın görseli. Bir de burada tamamen artık yaratıcılık konuşuyor. İstediğiniz gibi yani şurada da bir mesela seni de burada çekeyim. Love is love.
Evet. Biz de seni çekelim
Sana
Love is Love biraz
ya.
Yo yo ne güzel. Ya bir dakika bu başka
<clears throat> Abi
çok şey değil mi ya?
başka.
o biraz şey değil mi?
Hayır abi gel.
Çok mesaj kaygısı yok mu çok fazla?
Yok abi hiç yok.
E peki tamam o zaman.
Abi el ele falan tutuşun bari.
Biz zaten
Olduk zaten biz.
Okunmuyor yazı.
Sen
free bir
Şey oldu.
ne?
insan olarak.
Sen mi çektin bunu?
Yok abi de yani bir
Ben çektim.
Bunu kim çekti?
şey söyleyeceğim.
Ben.
Dünyanın en kötü fotoğrafını çekmiş ya.
Gerçekten en kötü fotoğrafını çekmiş de hani.
Abi bir şey söyleyeceğim.
İyi de açı yok yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Açı mı yok?
Arkada yani bakar mısınız ya?
Burada açı mı yok?
Böyle fotoğraf çekilir mi ya? Sen
Bir şey söyleyeceğim, ben çekebilir
Evet
influencer'sın ya.
miyim? Ben çekebilir
ama açı yok.
Abi bir kere
miyim?
Lütfen bir fotoğrafçı evladı olarak nasıl fotoğraf çekeceğini bize gösterir misin?
zaten bak.
Göstereceğim, hemen göstereceğim.
Babanın gurur duyacağı fotoğraf çek Kemal.
Tamamdır. Bir kere açınızı ayarlamanız gerekiyor.
Neyse.
Babanın gurur duyacağı fotoğraf çekiyor.
<laughs> Ben de orada bir şey oldum ben de.
Birbirinize bakın.
Tamam.
<laughs> Nasıl mutlular ya? Bu kadar mutlu olamazsın.
Harbiden bu kadar mutlu olamazsınız ya.
Niye olamayız ya?
Tamamdır abi, çok iyi çıkmadı bu arada çünkü açısı çok kötü
O bakayım, bakalım.
Ya fotoğrafçı.
bence.
Ne, bence her türlü daha iyi.
Ya he.
Yani net arkadaşlar hepsini görüyorsunuz zaten. Bilmiyorum hepsini görecekler mi de görürseniz bakarsınız hangisi daha iyi karar vereceğiz. Devam edelim mi?
Evet.
Edelim hadi.
Kemal kaza bela çıkmasın be. Top savaşı yapalım! Top savaşı!
Kemal yapma bence. Ah omuzum.
Biz burada fotoğraf çekecektik ya en son.
Evet Kemal çek bizi hadi.
Şöyle bir...
Tamam, verin dur.
Al bununla çek.
Ver.
Oğlum gözüme geliyor. Bir fotoğraf çekebilir
Bir şey
Hava.
miyim?
olmaz ya, topturun tekim.
Hazır mıyız?
Bir fotoğraf çek.
Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Hazır mıyız?
Başkan hazır değil galiba şu an.
Hazırsan çekiyor, çek.
Kıskanıyor musun mesela şu an yoksun diye? Aa müthiş. Bak mizansene bak Allah için mizansene bak. Havada çekecekmiş. Gel gel.
Bak basılı tutacaksın. 1, 2, 3.
2, 3.
Hepsi.
İnteraktif müze dedik de şu an bayağı interaktifin yani şey noktasındayız.
Evet.
Şu an konseptler birbirine geç.
Al.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Mesela müşteriler bunu yaptığı zaman şey diyor musunuz mesela?
Hop hop diyorsunuzdur herhalde değil mi?
Hani biraz daha insan gibi diyor musunuz yoksa hayır bu çok özgür bir ortam.
Ne yapıyorsun hemşerim diyorsunuzdur ya.
Bir tık daha. Biz şu an şov yapıyoruz değil mi? Öyle düşünüyorum.
Evet tamam, siz girince bunu yapmayın çünkü bu biraz ayıba giriyor artık.
Melih geç. Şeyma sen çık oradan, ben şut
Evet evet.
Herkes bunu yaparsa
çekeceğim.
Yapıyorsalardı
alan kalmıyor.
Çekil diyor.
toplasınlar yani, değil mi?
Ne oldu?
Geç kaleye.
Kaleye geç diyor.
Kaleye mi geçeyim?
5 lirasını.
Ha bu arada 5 lira demişken arkadaşlar buranın girişi yetişkinlere 45 TL.
Melih Bey bakın topluyoruz, atmayın
Öğrenci.
Öğrencilere 35 lira.
artık dışarıya.
0-6 yaş ücretsiz. Kemal mesela girse 35 TL <laughs> bugün. Ben gidiyorum. Ben topluma yardımcı olmak istiyorum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar güller daha nazik olduğu için çok fazla mıç mıç yapmamaya çalışıyoruz.
Tamam ya.
Daha sakin.
Evet bak bana, bana bak.
Oo.
Güllerin
Çok iyi, çok iyi, harika.
İçi.
içinden canım.
Harika.
Hadi içinden çık.
Abi güzel.
Harika. Bu, bu, bu.
Vallahi güzel bir şey söyleyeyim. Burada sanat arkadaşlar, burada sanat oldu. Ben... Oh! Abi telefonda kılıf yok daha Kemal. Bak yemin ederim tam bir Romeo'sun. Bir dakika dur bir. Yemin ederim Romeo'sun.
Abi.
Vallahi otur bir.
Güzel olmuş bence.
Bak bak. Kan ve gül. Gül ve diken. Oğlum bir dakika.
Aşkım be.
Ha şu dur.
Bence Şeyma'yı şuradan kes.
Abi bak bunu isteyeceksin. Ben bunu sana parayla satacağım. Bak şu fotoğrafı diyeceksin ki abi şunu Allah için ver diyeceksin.
Bence film afişi gibi ya. Baksana abi.
Aha iyiymiş.
Ben diyeceğim ki ver.
Bak bak, film afişi gibi değil mi?
Çok iyi. Oha diyorum 2.
<laughs> Aynen öyle.
Çıkmadı.
<laughs> Çok iyi.
İzlendi 300.
<laughs> İzlendi 300.
Ha?
Müthiş, müthiş Şeyma'nın ifadesi burada. Her şeyi anlatıyor.
Devam edelim mi? Hadi. Ha bumerang.
Ha.
Ha bunu bile. Bir bumerang çekelim o zaman. Bizi bumerang çeker misin lütfen?
Ben başladım. Tabii ki çekerim.
Bak, o zaman bir dakika. Üçümüz aynı anda açalım mı?
Evet.
Üçümüz bumeranga
Bumerang.
Abi
girer miyiz tam?
Hadi.
birazcık daha uzaktan sanki ha?
Bumerang ama dik olur benim bildiğim.
Ama fark etmiyor, şu an 3 kişisiniz.
Oluyor mu?
Olur yani
Peki
Olur abi
herhalde.
olur.
Ay
artık ne yapalım, oldu
Tamam.
yana kaldı bu kamera benden.
kadar.
Son, 2, 3, 4.
Kemal de arada kaldı çocukcağız.
Güzel güzel. Arkadaşlar yemin ederim buraya...
Yahu benim yüzümü kapatmışsın ya.
Bir tane.
Abi boş ver ya, bir şey olmaz.
Tamam devam.
Burada bir gelenler ortalama ne kadar kalıyorlar? 2 saat, 3 saat, 1 saat. Ben gerçekten happy hour, ha mutlu saat, 1 saat.
Happy hour, anladın? Aha.
Bir sonraki alana geçelim mi?
Eğil Kemal. Şekerim benim.
Bak bak.
Eğil biraz daha kutlarım
Oh.
Ah.
yerim.
Ne yaptı yine kendi bu çocuk niye kendine çok zarar veriyor?
Yarim.
Ha? Ne oldu
Yemeye
Dövelim mi Kemal? Onu
evladım?
çalışır.
da dövelim mi?
Yenmiyormuş.
Kızalım mı şekere?
Bir dakika, ben şu an açıyı bulamadım güzel. Başkan. Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Çok güzel, gerçekten güzel gözü bak.
Maşallah.
Vallahi bak.
Bakalım.
Bakayım bakayım.
Başkan, ben de burada olmak isterdim başkan şöyle.
Açı geç hemen seni de çekelim.
Gel, bir lollipop'un iki yarısı oldum sen de gel.
Bir lollipop'un iki yarısı
Ha?
Gel.
iyiymiş. Ne tatlısınız ya.
Ben fotoğraf gerçekçi olsun diye ağzımı bayağı bildiğin değdirdim.
Ben bayağı ısırdım yani.
Ama Covid'de yapılacak iş değil tabii bu. Ya değdirmeyin ağzınızı.
Şöyle elimi dezenfekte edeyim.
Kemal.
Ha! Ha bunu yok,
Çıkartabilir miyim?
Hayır ya, hayır ya.
interaktiflik orada değil. Biz yanlış anladık.
Tamam.
Biz interaktifliği yanlış anladık bazen. Ama şöyle nasıl yapmışlar diye düşünüyorsan şey, şemsiye mantığı, plajdaki şemsiye mantığı değil mi
Başkanım ya.
Şey yapabiliyorum.
bu?
Bir dakika poz vereceğim.
Şöyle fotoğraf çekileceğim mesela.
Ha, çıkartabiliyorsun o zaman.
Ha, çıkartmayın demişlerdi ama.
O kötü olur değil mi?
Bizim dediğimizi yapın, yaptığımızı yapmayın.
Evet.
Evet.
Ha izlediğimizi izle yap.
İyiydi değil mi? İyiydi bak, Utku beğendi bana
O da iyi.
İzlediğinizi yapmayın.
ya.
Yaptığımızı izleyin.
Dediğimizi yapın arkadaşlar, yaptığımızı
Ay.
Dediğimizi yapın,
yapmayın.
Burada çok havalı bir ekip fotoğrafı istiyoruz biz ya.
Ben doğru dedim.
Bizi bir çekebilir misiniz?
Biri bizi çeker mi? Bizi bir çeker misiniz?
Normalde böyle bir hizmet yok yani. Herkes kendi çekiyor da hani biz şu an çekim yaptığımız yani artık
Ya buraya tek başınıza gelmeyin.
Tek gelme buraya.
Hani selfie falan filan.
elimiz kalmadı yani. Gel. İşte bunu da çıkar ya.
Aşkım dön arkanı.
Gelmişken çıkar ya.
Arkamı mı döneyim?
Zaten başkan çıkarttı, bir kere daha
Zaten çıkar gel.
Arkamı niye döneyim ya?
çıkartılamam.
Çekiyorum.
Tamam.
3, 2, 1.
Böyle bir şeker mi yapsak abi, yesek?
Ha? Dev lollipop.
Olmuyor, olmuyor. Biz denedik onu, olmuyor.
Olmuyor mu?
<laughs>
Tamam, Let Me Vele Distili'ye gidelim mi?
Kesin yapılmışı vardır. Ha?
Let Me Vele Distili'ye gidelim.
Tamam gidelim efendim.
Hadi.
Birer şat taksak.
Ne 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 şey değil mi ya, dansöz çıkma.
Ne ne ne. Ay iyi ki doğdun Melih.
Ha. Ha Melih'e değil canım yani.
İyi ki doğdun Melih.
Şöyle şöyle.
Doğum günü ne zaman kutluyorsun da? Bilmiyorum ki.
Ha benim doğum günüm, bak benim doğum günüm bir sene.
Hayır abi.
Bak benim doğum günüm bil, bir sene buraya sınırsız gelme şeyi var. Ha hediyesi var. İstediği bak. Ha bu arada önemli bir şey var arkadaşlar. Happy Hour'da burada konseptler değişiyor. 3-4 ayda bir buradaki alanlar değişerek işte başka bir alan oluyor.
Yani elinizi çabuk tutun. Bu olmayabilir bir sonraki geldiğiniz.
Dolayısıyla evet bunların çok beğendiyseniz gelin.
Hocam buraya bir köy konsepti istiyor, bir şark köşesi falan lazım yani.
Ha? Taksim'de de var bu arada. Şarkı demiş ki aklıma, Taksim'de de var, İzmir'de de var.
Lazım. Ha evet.
Onların da konseptleri değişiyor.
Orada var mı şark köşesi?
Şarkı yok tabii ki ama farklı konseptler vardır. Ben de nedense burayı sanki benimmiş gibi sahiplendim.
Bir inek olsun, saman balyası olsun.
Aklınızda olsun. Bu eğer çok beğendiyseniz gelin.
O zaman iyi ki doğdun Melih.
Ha. Ben bumerang istiyorum ya. Ben burada bumerang bir tane. Bir tane bumerang çekebilir misiniz Ahmet? Ben buradan kafamı çıkartmak istiyorum.
Ben çekeyim abi, ben.
Lütfen.
İyi ki doğ, kendinden bu merak.
3, 2, 1.
İyi ki doğdun Melih.
<laughs>
Hocam nasıl oldu? İnanılmaz iyi ya. Gerçekten çok iyi ya. Bunları zaten hepsini göreceksiniz. Çok çok eğlenceli değil mi ya bu?
Çok iyi.
Ha?
İnanılmaz.
İstiyor musun koreografi?
Arkasının güzelliğine baksanıza.
Gel istiyorsan içine gel koreografi.
İkimiz beraber çıkalım mı?
Kemal
Aa ne diyorsun Kemal ya?
Hadi gel.
Burada gel gel.
burada kesin birinin kafası şey olacak.
Kusura bakmayın siz biraz şey oldu ama.
Kafa kafaya bak.
Sığacak mıyız Melih abi?
Tabii ki sığarız ya.
Aa, ben yakından
Tamam.
Nasıl
Şöyle
çekmek istiyorum bu
yapalım?
pastayı tam
anı.
Ben de bilemedim nasıl yapalım.
görelim ya. Biraz uzaktan çekeceğim.
Ha?
Nasıl yapalım abi?
Beraber.
Abi zor o biraz ama neyse.
Ne oluyor şu an?
Abi bir şey söyleyeceğim yani ya sarılacağız.
Şu an kucaklayacağım.
Ya sarılalım mı? Sarılalım mı?
Abi sarılalım çünkü diğer türlü daha kötü olacak yani.
Tamam. Sarılalım. Dur.
İnelim mi aşağı?
İnelim abi.
<laughs>
1,
2, 3.
Dur şimdi kaydedeyim. Dur dur dur.
Love is love.
Dur.
Oğlum bunun şakası yok oğlum bunun.
Dur bir daha bir daha bir daha.
Bunun şakası yok yani.
Bunu daha çok yapamayız yani bunu.
Ya bir kere yaparız, bir kere yaparız. Üçüncüde zaten artık böyle bir şeyler olacak belli ki burada yani.
Dur dur. Hadi girin.
İnelim mi?
Sayıyorum.
Tamam.
3, 2, 1. Dur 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 dur.
Ya oğlum hadi
Pardon. Pardon.
Ne
lan.
Pardon.
yapıyorsun ya?
Tamam.
Bak son defa bak.
Tamam son.
1, 2, 3 gitti.
Son. 3, 2, 1.
Olmadı mı?
Utku niye yapıyor?
Siz geç kaldınız. Siz geç kaldınız.
Ya ama ya, ama ya.
Abi nasıl yapıyorsun ya? Abi güzel olmuş. Niye ki?
Güzel olmuş ya.
Nesi beğenmedin?
Bence bir önceki şey daha güzel oldu. Bumerang daha güzel oldu.
Kaydetmiş miydin?
Kaydettin mi?
Baksana ettim bak. Bir öncekini de kaydet.
Abi şu çok saçma ya. Değil mi?
<laughs> Abi diğerine bir daha bak.
<laughs> Abi burada biz ne yapıyoruz? Burada biz ne yapıyoruz?
Açıklarsınız abi artık ne yaptığınızı.
Çok saçma sapan fotoğraflar çekmişiz ya.
Açıklama yazarız arkadaşlar.
Ne yapıyoruz ya? Evet, bir sonraki istasyona devam ederiz efendim.
Hadi. Ha, okey.
Ha, düşünsenize. Burası gerçekmiş yani. Biri sizin için bunları hazırlamış. Tek tek içinde hepsinde bir şey varmış.
Yalnız güzelmiş.
Wow, var
Bunu
Güzelmiş.
böyleleri var.
kullanın. Vallahi en
Var.
Bunu yani...
ortada da yüzük.
Ha? 100 TL.
Yüzük, yüzük, 100 TL diyor hala ya.
100 TL. <laughs> Bizim konsept 100 TL. Yani böyle bir dünya anca
Bize 100 TL yeter.
Tek taş.
Şeyma Subaşı anca alır yani.
Evet evet.
Burada kimsenin öyle bir hani...
Hayır canım ben.
Şeyma 3 dakika hemen ürün de geliştirdim valla. Bravo, tebrik ederim.
Gerçekten tebrik ediyoruz gerçekten.
Tebrik ederim.
Satıyorum.
Valla bravo.
İşbirlikleri için.
Evet çok iyi.
Tek taş.
Bence çok iyi.
Kesin.
Kullanırlarsa hakkını iste.
Ya evlenme teklifi var mı burada?
Ediyorlar mı?
Sen bulmamışsın.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Oğlum burası tam düğün fotoğrafı çektirmelik bir yer zaten.
Yani peki evlenme teklifi edeceğini size daha önce söylüyorlar mı? 45'ini birine veriyor.
Oho.
99.
Yok, kapatıyor, daha fazladır.
Ha biletle girin. Ha kapatıyor mu o zaman burayı?
Allah Allah, biz de bugün burayı kapadık.
Ama evlenmiyoruz yani sonuçta değil mi?
Kim evleniyor?
Yani öyle biliyorum ben.
Ben evliyim abi.
Ha?
Yasal olarak evlenemem zaten. Bir daha.
Ben açtım.
<laughs> Diyecektim var demiyorum. Evet. <laughs> Devam edelim mi? Aa bak.
Ben sizi çekeyim mi burada?
Aa. Bence toplu mu çeksek burada?
Niye? Güzel bir yer burası.
İyi tamam. Gel Kemal. Ortada mı olmak istersin? Ben artık bilmiyorum yani nasıl bir ilişkimiz oldu şu üçlü arasında.
Ben de bilmiyorum.
Hı? Hadi gel fotoğraf çek bari.
Ama ortalayın birazcık.
Ne yapalım? Nasıl bir poz verelim?
Evet evet aynen öyle. Bak bakayım. Bak Melih'e. Bak Melih'e.
Ha.
Artık oradayız abi artık.
O kadar mı abi?
Tabii tabii.
Kemal kaldır ayağını Kemal.
Yapmasak mı?
Başkandan şöyle bir ses çıktı bak.
<laughs>
Yutkundum lan, yutkundum, sadece yutkundum.
Harbi başkan ne yaptın ya?
Ağzım kurudu oğlum.
Vallahi benim de...
Bakabilir fotoğrafa. Fotoğrafı görelim. Aa!
Abi gerçekten güzel. Ama işte yine Şeyma, yine Şeyma. Yani şu mesela Şeyma şu kadrajı şöyle alsa, şunları sağa almasa mesela daha güzel
Onlar
Hocam posta
olacak.
yapılan şeyler.
Abi istersen
Ha, halloluyor mu
hallolur ya. Posta
gir çık 20 olur.
diyorsun?
hallolur onda.
Evet.
Ben bir tane çekebilir miyim?
Gir çık istersen 20 dakika olmuş.
Size bugün çok...
Tabii ki.
Siz geçin lütfen. Ben çekeyim nasıl çekileceğini.
Nereye çekeyim?
Siz fark etmez. İçeride durun bir yerlerde.
Şey yap bak, eğil, havaya kaldır ellerini.
Şöyle açayım biraz.
Hediyeler sanki şeymiş gibi.
Ha, hatta... Aa, başka bir daha yapsana, bir daha atsana.
Kafama atmaya çalışıyor.
At başkan.
Ama ne demek at?
Ah.
Dur bir dakika, bir şey çözdüm Şeyma.
Tam kafaya gelirken bir tane çek.
Bozdum bir şeyi.
Oo, bu çok iyi.
Ben sen her şeyi bugün burada bozdun.
Bu çok iyi baba. Tam kafaya gelirken şuradaki hediyeden kaçan insan nasıl bak? Kafaya
Bakayım.
<laughs>
Vay
gelirken.
İyilik yaramaz
iyiymiş.
Çok doğal.
mı?
Gerçekten güzel.
Abi her şeyin doğalı güzel ya valla.
Vallahi güzel. Bence de kesinlikle.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz efendim. Şeyde Trum Trum diye bir tane kanal.
Turum Turum'u biliyorsunuzdur arkadaşlar. Mutlaka karşınıza çıkmıştır. Burası orası işte. Burada çekiyorlar.
Ne yapıyorsun? Konuşanlar yazdı.
Yalnız bir şey diyeceğim.
XXX. Çaylar mı bunlar da?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Öğretmenim, öğretmenim ödev vardı.
Şeyma bundan sonra sana bir çarpı daha veriyorum.
Aa, buradaki bir şey söyleyeceğim.
Öğretmenim ödev vardı.
Bir çarpı daha verdim.
Bence sınıf konsepti olarak bu güzel. Bence sınıf... Ben bunu çekmek istiyorum. Sınıftaki arkadaşlar, yani siz arkadaş olabilir misiniz?
Biz mi?
Evet, siz arkadaş...
Ben Şeyma'yla oturmam hocam.
Sen Şeyma'yla otur.
Başkana
100 alırsın be bütün
Ben oturayım.
bir çarpı daha.
sınavlarda.
Sen çek o zaman madem.
Şeyma kasetin çıkmış.
Ben çek. O zaman sen çek, ben oturayım. Gel. Çek abi.
Gel.
Benle oturan 100 alır söyleyeyim. Arkadaşlar kalem tıraşı olan var mı?
Evet bakıyoruz. Gülüyoruz.
<laughs>
Kemal sen ne yapıyorsun?
Baba bak.
Dur bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Bir daha mı?
Bir dakika.
Kemal bak.
05. olan var mı?
Ben burada bir tane fotoğraf istiyorum.
<gasps> Ben orada istiyorum.
Nerede?
Ama ben ilk ben dedim ama.
Ay burası çok güzel.
Disco, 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 partizani.
Şu hatta oldu mu?
Ya yukarısı çok kat edemiyorum yani yukarıyı.
Ne demek yukarısı ya? Ya şu başkası mı çekse Kemal'im ya? Ben artık yani. Sizin fotoğraflar bugün çok şey ya.
Ama burada Şeyma Hanım haklı. Bir ufak yükseklik istiyor yani.
Abi kafan gözükmeyecek mi?
Yok.
Ha tamam.
Okey mi?
Hala da çekiniyor ya.
Okey, okey.
Bir de
<laughs>
Sen...
bumerang alalım mı sonra?
Bir şey söyleyeceğim. Bu saat itibariyle ve bir kez daha fotoğraf çekmek için telefon alırsam
Melih Bey, ben aldım telefonu elime.
Evet. Teşekkür ederim Kemal'ciğim.
Oha çok iyi.
Arkadaşlar gerçekten güzel çekmiş.
Köse bir Emine gibi çıktım.
Vallahi çekmiş. Ben gerçekten baban gurur duyuyordur ben şu an.
Bence de güzel olmuş ya.
Bu fotoğraf gözünden dolayı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Benim telefonum Kemal de istemem. O da başkan beni çeker misin?
Gel.
Ben yere oturacağım zaten.
Ha. Şöyle çömelsin de daha güzel olur ya.
Ne o öyle canım?
Güzel.
Ay çok kötü aslında. DVD değil mi bunlar?
Niye?
DVD mi?
Yalnız çok havalı fotoğraf yalnız.
Yok canım onlar kaset.
Bayağı. Arkadaşlar bu ve bunlar gibi milyonlar tane fotoğraf.
Bence çok iyi.
Sen istiyor musun havalı fotoğraf burada? Vallahi. Sen istiyor musun havalı fotoğraf?
Teşekkür ederim.
Burada mı?
Ha.
Ya ben...
Too cool for school.
Tamam, sen istediğin varsa devam edelim o zaman hocam.
Tamam burada. Ama yok benim başım döner
Devam ki.
Aa, gel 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 gel, tam senlik bir yer var, gel.
şimdi ya.
Bu merak döndürelim seni. Bak şimdi bak. Hocam bir dakika, bence bir dakika bu bir abi
Döndürecek misin?
Dın dın dın
hocam bir dakika, burada bumerang vardır hocam.
Kemal'i teşhir ediyoruz.
dın dın dın. Oha! Evet, herkesin başlangıcını böyle çekelim.
Olur.
You spin my head around.
Başım döndü. Başım döndü, dur dur.
Güzel abi.
İşte o da öyle diyor. You spin my head.
Güzel fotoğraf oğlum. Bir döndürsene Kemal'i.
Benim karnım açtı da başım dönüyor.
Bir
Tamam, tersine döndürelim birazcık.
Yok cidden dönüyor şu an. Yok yok, dur.
döndür döndür, bir şey olmaz.
Ya beni döndürmeyin burada ya.
Bir de bayıl Kemal.
Döndürelim.
Bekle. Dur pozisyonumu alayım.
Ya bu kadar erken iyileşemezsin ya.
Abi döndür git. Döndürün git. Şey sana çekil sonra. Bence güzel ya.
Anladın?
Durdurur musunuz?
Hayır dur çek. Ay, kusacak mı?
Bakayım.
Dur.
<laughs> Biz yapana kadar.
Aç şöyle. <laughs> Başım çok döndü. Bir şeyler mi yesek artık ya?
Klip ya, bu klip fotoğrafı. Bir şey söyleyeceğim, bir tane fotoğraf rica edebilir miyiz? Havalı müzik grubuyuz. Dik, değil, yatay, yatay, yatay.
Ben aynen.
Güzel mi? Başka burası gözüküyor değil mi?
Pardon.
Tepesi aşağısı gözükmüyor.
Kırsaydım başkan.
Bakalım havalı nasıl bir şey çektik. Evet, bu anca posta tepeyi atarsa bu da değil. Yani şunu mesela şöyle düzenli yapıp tepelerden böyle biraz keserek başkan kesiliyor.
Evet.
Anca şöyle.
Yo, okey ya.
Acıktım ben.
Bu yer böyle. Hani böyle.
Çok acıklar ya.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Şu alanı ben çok sevdim. Devam edebilir miyiz buradan? Şöyle. Allah kahretmesin. Yine mi ya? Kemal bu sefer
Kemal.
Çok özür dilerim.
vallahi kırdık ya.
Bir de yani kaç tane birden kırdın ya.
Bunu yemin ederim özellikle yapmıyoruz. Bak bir şey betonu çıkarttı. Alçıyı çıkarttı. Buna nasıl?
Çok sağlam yapıştırmamışlar.
Tükür bir yap, bir şey yapsana.
Çok sağlam yapıştırmamışlar.
Şey sakız var mı?
Ha?
Sakızla yapıştır.
Abi sakız olsa ne olacak?
Var.
Gerçekten ne yapıyoruz?
Sakızı çiğneyip yapıştıracak.
Ha?
Çok sağlam yapıştırmamışlar. Ben ne yapayım?
Ne yapalım? Versene sakız.
Sakız mı?
Sakız manyak mısın?
Bir dakika, bir dakika, yok.
Ne yapalım? Bir dakika ya, bir buldum. Utku dur dur. Ha, aynen. Hiç kimse fark etmez bunu.
Spider-Man.
Normalde şu an bize müdahale etmiyorlar biz çok oynuyoruz diye. Zaten bir şey o zaman hemen ekip geliyor. Bunu siz takmaya çalışmıyorsunuz arkadaşlar burada.
Zaten koparma, almak yok, çıkarmak yok.
Almak
Bilerek yapmadık
Dokunmayın canım yani.
zaten yok. Biz zaten bilerek
zaten.
Kolum çarptı.
yapmadık. Elimizin kolumuzun ayarı olmadığını baştan beri zaten biz biraz göstermiştik.
Kolum mu çarptı?
Çok kusura bakmayın gerçekten biz biraz elimizin ayarı ne yazık ki yok.
Uf oldu.
Ellemeyin, oyuncakları ellemeyin.
Ben kendimden bekliyorum bunu.
Dengesiz adamlarız biz ya biraz.
Abi çok basit. Geleceksin, poz vereceksin ve devam edeceksin.
Aynen, çok yaklaşmayacaksın bile yani
Sen niye öyle yapmadın?
Bak
Ben öyle
mesafe.
gel gel.
yaptım.
Kemal sen de poz ver abi. Biraz daha yana gidin. Hocam bakın bu fotoğraf Şeyma'da yok. Vallahi yok. Var mı?
Yok.
Çok çok güzel, harika.
Bak arkadaşlar başkanı şimdi ikimiz de çekeceğiz.
Hangisi daha güzel?
Hangisi daha iyi?
Hadi be.
Vallahi. Hadi gel tamam gel.
Oo.
Nesine?
Ne istiyorsan. Tamam nasıl onu belirleyeceğiz peki? Nasıl
Hayır işte
Ben belirliyorum.
belirleyeceğiz?
Instagram'a post koyacağız.
Ben belirliyorum. Ben belirliyorum.
Instagram'a anket yapacağız. İki tane anket oluyor.
Ha tamam.
O yüzden sol sağ.
Tamam, aynı pozu veriyorum.
Ben bir çekiyorum önce. Aynı poz. Sen sabit dur abicim.
Bak o kadar kilo verdim, lütfen.
Çek.
Göbeğimi de içine çekiyorum.
Dik mi çekiyoruz bu arada? Sen kaç tane çek?
Yo, istediğini çeker. Hangisiyle yarışmaya katılacak?
Bir tane çektim bitti.
Bir tane çekiyoruz.
Hangisiyle? Ama
Bitti.
Bir.
bunu söylemedin ki başta.
Bitti. Bitti. Ben de bir tane çekeceğim.
Hayır.
Ben de bir tane.
O zaman şimdi bir tane daha çeksin.
Evet abi, bir söylemedi ki başta.
Bu haksızlık.
Tamam çek hadi çek çek hadi çek.
Bir tane tek tek bir dokunuş hakkınız var. Bulanık bulanık çıkarsa Şeyma kafayı kesti.
Tamam bitti mi?
Bir dakika, bir şey söylemek istiyorum. Şeyma kafayı kesti.
Daha kafa boşluğu vermedi zaten.
Abi aynen öyle yani, kafayı keserek bir öyle bir
Geçti.
He.
Geçti.
şey. Sen bittin.
Tamam başkan bendesin. Bana bak abi aynı pozu vereceğim demiştin.
Aynı poz değil bu arada. Ben de mutsuzum.
Abi sen çok... Ha tamam. Okey.
Bir seninkine bakalım. Yani çünkü bence bunun
Kapı yok abi senin
Kamera kalitesinde konuşalım biraz arkadaşlar.
storiesini atmayalım bence, ayıp olur ya,
Çok da bir fark yok ya.
Çok fark var bak.
üzülecek şimdi. Neyse ben yaparsak zaten Oha Diyorum Live'da göreceksiniz. Çok mu üzüldüm bugün?
Evet, benim çok üstüme oynanıyor bu toplulukta.
Ben üzülmene üzüldüm.
Evet yapma, çok hoşuma.
Abi asılmıyorum, merak etme.
Ha.
Ya ben bugüne kadar şu an daha bir şey yapmadım. Bak sizin zaten bir şeyiniz oldu orada like'da. Sizin oldu.
Benim hiçbir şeyim olmadı.
Biz ikimiz daha...
Ya bence o Kemal'e benim üstüme atmış gibi geldi bana sonradan ama.
Bir şey söyle.
Ve hala benim üzerime oynanıyor ama fotoğraf çekemiyormuşum.
Yok neyse. Evet neyse efendim.
Kaydı yok mu ya bunun?
Ben görünmüyorum ama.
Kayıtları yok mu ya?
Neyse.
Arkadaşlar biz bugün...
Arkadaşlar son görselimizin içindeyiz şu an.
Hı.
Burası da çok güzelmiş. Ben çok beğendim bu arada.
Baya baya iyi.
Kırmızı kırmızı çok hoş gözüküyor.
Kalkıyor mu bunlar?
Elleme, boş ver.
Ben birazdan şekerleri yemeye başlayacağım.
Arkadaşlar çok fazla ellememek de gerekiyor bence.
Evet.
Kesinlikle.
Fotoğrafımızı yine çekiliyoruz. Bu arada Happy Hour'un aşağıda Instagram hesabında bulabilirsiniz.
Çok teşekkür ederken bir taraftan çok da özür diliyoruz.
Çok da özür diliyoruz.
Evet.
Siz gelin arkadaşlar fotoğrafı, yani biraz az da değil ya.
Ya çok da hasar vermedik ama yani.
Fotoğrafını çekin. Güzel güzel sonra gidin, ayıp olmasın.
Ellemeyin.
Yeni konsept gelince biz tekrar geleceğiz buraya kırmaya dağıtmaya ve fotoğraf çekmeye.
Kırmak yok.
<laughs> Yok kırmak yok.
Dağıtmak yok.
Kırmak yok.
Kendinize iyi
Sadece
Yok yok yok,
bakın.
fotoğraf.
Aynen.
kırmak yok.
Bir şark
Kendinize bakın.
Bay bay.
köşesi istiyor.
Görüşmek üzere. Şark köşesi istiyormuş başkan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.